Hem sağlıklı, hem çabuk, hem de çocuk damak tadına uygun olsun diye düşünürken aklıma bunu pişirmek geldi. Önce yarım kilo kadar tavuk bacaklarını kaynattım. Ama siz tavuğun başka bir tarafında kullanabilirsiniz. 1 saat kadar orta ateşte kaynattım. Sonra tavuk bacaklarını kemikten ayırdım. Sonra tavuğun etini kısık ateşte zeytinyağıyla kavurdum. Ben daima zeytinyağı kullanıyorum ya da %100 tereyağı olacak. Margarin falan asla kullanmıyorum. O yüzden siz kendi damak tadınıza göre yağınızı seçebilirsiniz. Tatlı kırmızı biber, karabiber ve tuzu kattıktan sonra bu da sizin damak tadınıza göre az ya da çok kullanabilirsiniz. Hepsini kısık ateşte hala kavurduktan sonra bu kadar da bir tereyağı ekledim. Ve kısık ateşte altını açık bırakaraktan onu bir kenarda bıraktıktan sonra pirinçlerimi birkaç defa sudan geçirdikten sonra tencerede erittiğim tereyağıyla birlikte karıştırdım. Tuzunu ekledikten sonra üzerine bir parmak kapatacak kadar tavuktan kalan suyu döktüm. Bu yalnız pirinçten pirince fark eder. Benim kullandığım basmati pirinci olduğu için bana bu kadar su yetiyor yumuşak düşmesi için. Ve kısık ateşte 10 dakika pişme süresiyle kenara aldım. Şimdi biraz da kenarına salata yapalım. Vitamin de gerek. Hafif olsun diye ben sade bir salata yaptım bugün. Siz yine damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Bizim evde ben çocuğum ne seviyorsa onun sevdiklerini ekledim. Ben domateslerin bu yeşil parçasını her zaman alıyorum. Orasının zehirli olduğunu bir yerde öğrenmiştim. Solanin diye bir zehir varmış. Orasını almanızı size de tavsiye ederim. Avokadolar da ben yapmaktan, kullanmaktan 3 gün önce alıyorum mesela. Çünkü 3 gün ya da 4 gün beklettikten sonra böyle yumuşak oluyor. Ama daha fazla bekletmeyin derim. Daha çabucak bozulabiliyor da. Bence avokado ve limon ayrılmaz ikili. Bizim markete geldiğinde taş gibi sert olduğu için böyle alıyorum. Bazen yumuşak da geliyor. O zaman aynı gün kullanabiliyorum. Tabaktaki salatamızın kenarına tavuğumuzu, pirincimizi ekledikten sonra bize afiyet olsun. Sahi her zaman bir bardak kenarına ayran koyarsanız çocuğun gelişmesi için faydalı olur. Afiyet olsun.